FIFA 2024'ün en güncel yaz transfer yamasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 24 Temmuz itibariyle oyunda yapılanlardan hemen bahsedeceğim sizlere. Arka planda zaten kadrolar dönüyor olacak. Önemli liglerin önemli takımları ve Süper Lig'deki bütün takımlar, hepsini sizler için düzenledim ve siz onları izlerken yaptıklarımdan hemen bahsedeyim. FIFA 24'te bulunan 1 milyon eurodan düşük ama büyük bonservise transfer olan herkes, 1 milyon euro üzerinde değeri olup transfer olan herkes arkadaşlar, bunların hepsi yapılmıştır. İngiltere, İspanya, Fransa, Almanya, İtalya, Arabistan Ligi, Süper Lig'in transferleri gerçekleşmiştir. Yine bu liglerdeki kadrolar düzenlendi. Kiralık oyuncuların büyük bir kısmı takımlarına yollandı. Dönenler getirildi. 5 büyük ligde düşen çıkan takımlar yapıldı. Süper Lig için transfer dönemi sonunda bir çalışmam olacak. Yine serbest statüdeki oyuncular düzenlendi, gönderildi serbeste veya takımına yollandı. Süper Lig'in bütün transferleri eksiksiz yapıldı. Sadece Adana Demir'de ve Sivas'ta, Adana Demir'de Mustafa Kapı ve Sivas'ta Koita'yla Küvet olması lazım. Bu üç oyuncu dışında bunları takımdan yollayamıyorum çünkü takımların alt limitine ulaştık kadro derinliği açısından. Bu takımların transferler yapması gerekiyor. O yüzden onlar dışında her şey tam. Milli takımlar düzenlendi. Yamamız bu şekilde. Arkada zaten görüyorsunuz. Videonun sonunda da profilden yükle kaydet işlemimizi yaptıktan sonra 4 büyüklerin detaylı, yani yedekleri ve rezervlerini de göstereceğim sizlere. Zaten açıklama kısmında kısımlar bölgesi yapıyorum ben. Oradan ilgili yerlere giderek istediğiniz yeri izleyebilirsiniz. Ama atlamazsanız, eksiksiz dinlerseniz hiçbir hata almadan, sorun yaşamadan her şeyi rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi gelin kadroları izleyin. İzledikten sonra da Discord'a geçelim. Nasıl yapılacağını anlatayım. Öncelikle açıklama kısmında tek bir link var. Bu da Discord sunucumuzun adresi. Discord ne diyorsanız da arkadaşlar, Discord topluluğumuzu yönettiğimiz, hep beraber burada etkinlik yaptığımız, duyurular paylaştığımız bir platform, bir uygulama. 14.900 kişiyiz burada. Sizler de gelip bizlerle birlikte olmanız gerekiyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Kurallarımız var. Kurallarımız bu sunucunun huzurunu sağlamak için koyduğumuz kurallardır. Lütfen okuyup onaylayıp onlara göre davranabilirseniz çok mutlu oluruz. Geldiğiniz Discord'da kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olanlar maç linkleri, yamalara, etkinliklere ve sunucunun bütün özelliklerine erişim sağlayabilecek arkadaşlar. Kayıt olmanız için de burada abone kayıt kısmı var. Şu kısımda. Buraya abone olduğunuza dair, videoyu beğenip yorum yaptığınıza dair bir ekran görüntüsü atıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bizler sizleri kaydediyoruz en kısa sürede. Kayıt etiketi de atabilirsiniz bu şekilde sizleri kaydetmemiz açısından. Her şey tamam. Burada gördüğünüz bütün kategorileri açabiliyorsunuz. İşte şuradan rol alabilirsiniz. Burası önemli sizin için. Eğer etkinliklere katılmak istiyorsanız şuradaki emojiye basarsanız bizim oyun katılımcısı rolünü alırsınız ve oyun oynarken davet ettiğimizde bize katılabilirsiniz.
Burada dört büyüklerin logoları var. Transfer haberleri, spor haberleri, maç linkleri için bu rolleri alırsanız biz size hemen bildirim attığımızda ilgili yerlere gidebilirsiniz. Yine burada çeşitli oyunlarımız var. Burada da hangi FIFA'nın hangi emoji olduğunu gösteriyorum. Rollerinizi aldıktan sonra burada kısa bir eğlenceli bir kısım var. Burada normal oyunlar var. Burada ben kimim diye sorular soruyoruz. Oyuncunun adını Wikipedia'dan yazıp ona dair. Tanıtımı geçtikten sonra arkadaşlar hemen geliyoruz FIFA 24 yamalarına. FIFA 24 yamaları gördüğünüz gibi şu an az fakat 23'te ve 22'de yaptıklarımızın teminatıdır. 24'te de yapacaklarımız. O yüzden geliyoruz bakıyoruz 24'te. Mod menajerimiz var. Modları çalıştırmamız için buradaki linkten indirmeniz gerekiyor. FIFA 22 ve 23'teki mod menajer 24'te çalışmıyor. Yine Haaland modumuz var. Buradan kullanmak isteyenler için basit bir giriş ekran modu ve forma yamalarımız var. Güncel formalarla ilgili bir çalışmaydı bu da. Yine 24 modlarını çeşitlendireceğim. Bu alevli gördükleriniz herkese açık arkadaşlar. Daha çok mod getireceğim herkese açık. Bu videonun amacı transfer yamasıydı. Transfer yamasına yaptıklarımdan bahsettim sizlere zaten. Transfer yamamız burada. Transfer yamamız premium üyelerimize özel olacak. Çünkü tek gelir kaynağım burası olduğu için mecburum bunu yapmaya. Ve 1 Ağustos'a kadar önümüzdeki bir hafta boyunca yani ilk çıkışına özel indirim veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 ay 50, 3 ay 100, 5 ay 150 şeklinde. Bu indirim bittiğinde de normal fiyatlandırmadan devam edecektir. Bunun mantığı şu arkadaşlar. 3 aylık 100 liraya aldınız ya. 3 ay boyunca ben transfer yamasına güncelleme getirirsem buna sahip oluyorsunuz. Veya üyelere özel farklı bir mod getirirsem buna sahip oluyorsunuz. 3 ay sonra da bu yama sizden gitmiyor. Sonsuza dek sizin kalıyor. Sadece güncelleme alamıyorsunuz. Atıyorum bir aylık üyelik aldınız şu an 24 Temmuz, 24 Ağustos'ta bitecek. Atıyorum 29 Ağustos'ta Galatasaray yıldız bir transfer yaptı. Ona yama yaptığımda ben sahip olamıyorsunuz ama o ana kadar yaptığım bütün her şeye üyelere özel sahip oluyorsunuz. Olay bu kadar. Bundan ibaret. Üyeliğinizi almak için bana yazabilirsiniz. Atıyorum 3 aylık üyelik alacağım FIFA 24'de diyerek. Ben sizlere yardımcı olacağım. Yazdıktan sonra üyeliği aldıktan sonra geliyorsunuz. Burada sizlere özel yetkiyle açılan bir kanal oluyor. Herkese özel o burası. Herkesin farklı yani. İndirme linkimiz burada. Siyah yerde de şifremiz var. Şifreyi açmak için bu siyah yere bir kere fareyle basmanız gerekiyor. Ardından orayı kopyalarsınız. Hemen indirme linkimize basıyoruz. Linke git tuşuna arda arda basıyorum. Ben makro tuşuyla bastığım için hızlıca açıldı. Gördüğünüz gibi hiçbir gereksiz şey yok. Burası zaten bende açıktı. Şifreyi de yazıyorsunuz buraya. Dosyayı indir diyorsunuz. Dosyamız iniyor.
Bu dosyaya dikkat edin lütfen. Bakın sonu işte 44 55 6 şeklinde. Yine YouTube AZAK 24 transfer yaması V1 yazıyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Farklı sitelere gitmeyin. Kişisel bilgi isteyen hiçbir yere de girmeyin. Şimdi transfer dosyamızı indirdik. Masa üstüne attık. Belgeleri açıyoruz. Belgelerde şimdi kayıt dosyalarınızı göstereceğim size. FIFA 24'e giriyoruz. Settings'e giriyoruz. Burası sizlerin kayıt dosyaları arkadaşlar. Hatta burada kariyerle başlayan bir şey görürseniz o sizin 24'teki kariyerinizdir. Yani burayı yedekledikten sonra oyunu silersiniz, tekrar yüklersiniz. Yine kariyerinize buradan devam edersiniz. O yüzden burası sizler için önemli. Bilmeyenler için buranın yedeğini alın. Sonra istediğinizi yapın arkadaşlar. Scout dosyamızı bunun içine atıyoruz. Bende olduğu için sonunda bir oldu. Bunu hemen siliyorum ben. Siz buraya atıyorsunuz scout dosyanızı. Ardından oyunun içine giriyoruz. Şimdi profilden yükle kaydet işlemlerimiz var. Hemen oraya geçelim. Öncelikle oyuna girdikten sonra hemen şurada ayarlar kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz en üstte. Buradan profil diyorsunuz. Buradan önce kadroları yükle, sonra kaydet yapacağız. Burası çok önemli. Lütfen yanlış yapmayın. Önce yükle deyip YouTube Samet Azak'a yüklüyoruz. Ardından kadroları kaydet deyip onu seçiyoruz. Yine onayladıktan sonra kadrolarımız kaydoluyor. Hemen takım kadrolarından kontrol edelim. Dört büyüklerin kadrolarını bir bakalım. İşte Onuachu ile Çam gelmek üzere oldukları için eklemiştim Trabzon'a. O yüzden gelmezlerse eğer alırım. Yine diğer transferlerden Savic ve sağ bekimiz burada. Yedeklere bakıyoruz, Draguş. Yine reytingleri falan sene sonunda, yani transfer sezonu sonunda düzenleyeceğim. Mesela gitmesi düşünülen Maxi Gomez burada ama giderse yollayacağım. Güncellemelerimiz devam edecek. Kadrosu böyle bu şekilde Trabzonspor'un. Hemen diğer dört büyüklere bakalım hızlıca. Beşiktaş'a girdik. Beşiktaş'a girdiğimizde yine Immobile, Rafa, Paulista gibi 3 nokta atış transferi görüyoruz. Yedekleri de bu şekilde Beşiktaş'ın. Gelenler gidenler oldukça Can Keleş de burada. Değişiklikleri yapıyorum zaten. Hemen Fenerbahçe'ye bakalım. Dizilişi değiştirebilirim şimdilik. Bu şekilde olmasını istedim. Çünkü Elyounoussi de güzel bir forvet. Dzeko'da seçim yapmak zor gerçekten. Fenerbahçe'de hayırlı olsun yeni transferi. Yedekleri bu şekilde Fenerbahçe'nin de. Galatasaray'a bakıyoruz. Galatasaray'da tek transfer Michy Batshuayi ve Hakim Ziyech alınmıştı. Sağ beke Barış'ı koydum da yine sola koyarım onu. Zaha şimdilik güçlü olduğu için orada tutuyorum. Gerçekten Galata'da güzel kadro ama sağ bek ve orta sahaya birer transfer gerekiyor gibi. Yine Çikilla, Taylan gibi kiralıktan dönen oyuncular da burada yerlerini alıyor.
Onların da gideceği söz konusu. Evet, 4 büyüklerimize baktık. Yine Süper Lig'deki takımlarımız da bu şekilde. Beni desteklediğiniz için, izlediğiniz için sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda yamaya dair görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi yamamız güncellenecek. Sözleşme süresi, genler falan hepsini detaylandıracağız. Oluşturmamı istediğiniz oyuncu varsa söyleyin, oluştururum. Mesela Adana Demirspor'da bayağı sıkıntı var. Kadro olarak çok transfer yapmadılar. Birkaç transferleri de oyunda yok. Onları ekleyebilirim. Örnek olarak. Bir yamamız bu şekildeydi. Yamada emeğe geçen sunucu, Discord sunucusu adminimiz Shadow Bey'e de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.